Uzun yıllardır O Ses Türkiye programının jüri koltuğunda oturan Hadise'nin yılbaşı özel programı kadrosunda yer almaması dikkat çekti. Mehmet Dinçerler ile olaylı bir boşanma süreci yaşayan Hadise'nin sık sık gündeme gelmesinin Acun Ilıcalı'yı rahatsız ettiği iddia edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TV8 ekranlarının fenomen ses yarışması O Ses Türkiye Yılbaşı özel programıyla izleyenlerle buluşmaya hazırlanıyor. Birbirinden renkli görüntülere ev sahipliği yapacak olan program için jüri üyeleri netleşti. Yıldız Tilbe, Seda Sayan, Beyazıt Öztürk ve Ebru Gündeş'in jüri koltuğunda yer alacağı yılbaşı programında Hadise'nin olmaması akıllarda soru işareti oluşturdu. Hadise ile yakın dost olan Acun Ilıcalı'nın son dönemlerde magazin gündeminden düşmeyen Hadise'yi jüri olarak seçmemesi birçok kişi tarafından eski dostlar düşman mı oldu şeklinde yorumlandı. Seçilen jüri bu özel gecede birbirinden ünlü isimler için dönecek ve en beğendikleri yarışmacıları kendi takımlarına dahil etmeye çalışacak. Jüride Hadise'nin yer almaması dikkatlerden kaçmazken sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.